Gündelik hayatımızda hem standart ürünler hem de konfor alanımızı oluşturan ürünler kullanıyoruz. Kullandığımız bu ürünlerin üretim sürecinde açığa çıkan atıklar sınıflandırılır ve tanımlanırlarsa çöp olmaktan çıkıp yeniden ham maddeye dönüştürülebilirler.
iki bin on dört yılında Sanayi Bakanlığı koordinasyonunda BEBKA'nın yaptığı Endüstriyel Simbiyoz çalıştayında yolumuz BEBKA ile kesişti. Bu anlamda daha önce yaptığımız çalışmalar ve BEBKA'nın çalıştayından aldığımız motivasyonla ikincil ham maddeleri değerlendirmek için Ar-Ge çalışmalarına başladık. iki bin on yedi yılında BEBKA'nın yapmış olduğu proje pazarında prototip haline getirdiğimiz ürünleri sergileme imkanı bulduk. Hem sanayi üretimine BEBKA projesiyle başlamış olduk. İhracatımız BEBKA projesiyle başlamış oldu. Önce sekiz kişiye çalışana çıktık. Şu an mevcut durumda ise yirmi iki kişi çalışıyor ve çalışanlarımızın büyük bir kısmını kadınlar oluşturuyor. Ürünlerimiz beğenildi, talep almaya başladı. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda ürün portföyümüzü de genişlettik. iki bin yirmi yılının sonunda seri üretimle entegre ederek üretimimizi KOBİ Organize Sanayi'nde bir işletmeyi devraldık. İkinci ham maddeleri kullanarak yaptığımız üretimde şu ana kadar yıllık altmış ton atık kullanıyoruz. Ama hedefimiz yıllık yüz yirmi ton atık kullanımına geçmek. Endüstriyel Simbiyoz projesi kapsamında biz çok özel projelerde çalışmaktayız. Bu çalışmalardan biri de restorasyon çalışmaları. Restorasyonda dönem çinilerini orijinaline uygun bir şekilde hazırlarken atıl ham maddelerden ve ikinci ham maddelerden de o dönem özelliklerinde de yararlanıldığı gibi biz de yararlanarak restorasyon çinilerini ve orijinaline uygun çinileri üretmekteyiz. Bu kapsamda Amasya Gökmedrese Selçuklu dönemi çinilerinin orijinaline uygun üretimini gerçekleştirdik.
Bu proje kamu desteğiyle kadın elinin güçlendirildiği başarılı bir projedir.
Aldığımız desteklerle sanayide çevreci ürünler geliştirerek hayallerimize ulaştık. Bu açıdan Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve BEBKA'ya çok teşekkür ediyoruz.